Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca'da evimi yapacağım. Wow. Bakın burada. Böyle oluyor ama kusura bakmayın. Şöyle yan çevireyim tabletimi. Tak tak. Ay. Oh. Yapma çocuğum. Arkadaşlar bu videonun yorumu açık olacak. İstediğiniz kadar yapın. İstediğiniz kadar yorum yapın. Hepsine yanıt vereceğim. Hepsine kalp bırakacağım. Wow. Bakın. Bir de bir tane kız var. Wow. Toca Boca. Arkadaşlar Avatar World oynayayım mı? Oradaki evimi yaptım önceden. O yüzden oynayabilirim. Arkadaşlar bundan sonra tüm videolarımdaki yorumlar açık olacak. Siz rahatınıza bakın. Aynı şey çıktı. No, no, no. Ay. Gözleri. Arkadaşlar bir önceki videoda PCKS oynamıştım. Onun yorumu kapalı ama. Ama bu videoda. Aa, inşa ediliyor şu an arkadaşlar. Buraya bakmayın. Ya da bakın isterseniz. Evet. Aa. Hayır geldi. Oh. Aa, ücretsiz hediye gelmiş. Onu bir sonraki videoda açarız. Miau. Burada hiçbir şey yok. Tık tak tık. Yeter artık. Artık inşa olsun ya. Arkadaşlar bakmayın. Bakmayın, bakmayın. Aa, bence dünya yeni şey yapılmış. Dünya inşa ediliyor.
Ah, gece gündüz, gece gündüz. Arkadaşlar Avatar 4'te oynayacağım. Her şeyi oynayacağım. Her şeyi oynayacağım. Ay. Arkadaşlar bu oyun videolarını nasıl bu kadar güzel çekiyorsunuz derseniz, ya niye eve gitti? Öyle derseniz ben ekran kaydı yapıyorum bakın. Bakın şuradaki şey var ya. Bakın, bakın ekran kaydı ve ses kaydediliyor diyor. Gördünüz mü? İşte orada ekran kaydına tıklıyorsun, sonra ses şey yapıyorsun. Ya biz buraya gelmedik. Sesi şey yapıyorsun, sonra da dokunmaları göstersin mi diyor. Ona şey yapıyorsun ve öyle. Şimdi evimi çekiyorum. Şurası güzel. Wow, wow. Evimizi kendimiz mi yapacağız ya? Öf. Uğraşmak istemiyorum. Bu ne ya? Ya her şeyi çöpe atacağım önce. Ya kendi evimi kendim yapmayacağım ya. Oyun yapsın. Ben o istemediğim yerlerini de öyle düzeltirim ya. Ne olacak? Oo, çok işimiz var. Ya şeyi nasıl yapacağız? Bir dakika, önce bir siliyorum. Şöyle mi yapacağız? Şimdi şöyle. Bak. Bak. Ama şey çıkması lazım. Çıkmıyor. Neyse kendim yapayım. Ha, zaten istediğim gibi olur öyle. Look at this, look at this, look at this. Ah, parmağım, parmağım, parmağım. Sıkıştı. Ah, çıktı. Ay.
Nino, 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 nino. Wow, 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 wow. Şu an önce her şeyi çöpe atacağım. Ha, her şey çöpe. Şu an her şey çöpe. Çöp, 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 çöp. Ay. Ay. Şimdi şu lambayı da atayım. Oo, şimdi evimiz bomboş. Şimdi şuraya tuvaletten başlıyorum şimdi. Bakın çok güzel olacak evim. Sonuna iyi bakın sonuna. Bir sona sarın arkadaşlar. Çok güzel olacak ev. Arkadaşlar bir sona sarsanız da çok güzel olacak. Ama bu ne biçim bir tuvalet ya. Bunu koyayım. Ay. Şöyle koyuyorum. Ay. Oraya geldi. Ay. Ya. Alamıyorum. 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 Bir dakika. Alamıyorum. Ha, bir dakika. Alamıyorum. Bir dakika. Alamıyorum. Alamıyorum. Bir dakika, bir dakika. Alamıyorum. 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 Neyse onu düzeltirim. Şöyle. Ay. Ya. Ben ne yaptım ya? Ya. Ben ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ben? Ya. Ya. Bu ne biçim bir oyun ya? Öf. Gitsene çöpe. Öf. Çöp de silinmiş. Ya bu oyunu. Öf. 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 Dur bakalım. Aa! Dur, dur. Ay gece oldu be.
Arkadaşlar biliyorsunuz yani çok güzel göreceksiniz evi. Lütfen bir sona vereceğim. Lütfen ben yaparken abone olmayı unutmayın. Ay bu değil. Şurasından koyacaktık. Ay. Ay bu değil. Ay bu. Şöyle yapacağım ben. Şimdi bunu ya da bunu şurada atacağım. Ya bu nerede ya? Üf. Ya arkadaşlar bu ne biçim oyun yani? Ne? Hiçbir şey yapamıyorsun. Bence siz yüklemeyin. Şurada bak. Ha. Arkadaşlar güzel ya. Toca Boca'yla mı uğraşacağım? Hem ben niye Toca Boca oynuyorum ki? Bulamıyorum. Ya. Bak. Miu miau miu miau miu miu miu. Şurası benim odam olacak. Aa perde de gelmiş. He, perde yapmayayım. Ya yeter. O neredeydi? O şey neredeydi? Ben sabahtan beri. Ben ne yapıyorum acaba? Hı. Of, şunun içine koyacağım. Ay düştü. Şöyle. Fırçalar fırçalar.
Ama şuraya bir tane şundan koyuyorum. Bunu bir de bundan. Sonra ay götüremiyorum. Sarıyı götüremiyorum. Heh. Bir dakika, nereye koydum onu? O nerede? Sarı nerede? Ay. Ya bu ne biçim bir oyun? Bu nasıl bir oyun? Niye oynuyorum ben? Bu bebek oyununu ben niye oynuyorum? Ben bu bebek oyununu niye oynuyorum? Ay. Nerede o? Öf, alamıyorum. Şöyle gidiyorum, gidiyorum. Ay çöp geldi. Dur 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 dur, hemen şunları alayım. Ya ama bunlar çok saçma yani. Çok saçma. Bu alınmaması çok saçma. Tamam. Böyle koyacağım. Ay. Ama düşman domorası dansız kore muy more. Muy more. Muy more. Muy more. Muy more. Ama düşman domorası dansız kore. Bir şey arıyorum da. Nerede o? Heh. Şampuanı şöyle koyayım. Banyonun içine koyayım. Bunu da koyayım. Şimdi banyom bitti. Şimdi benim odam. Benim odam. Benim odam. Çok güzel. Şöyle şunu koyuyorum. Direkt. Yani direkt. Şöyle. Bakın pembe. Ben zaten pembe seviyorum. Ama pembe yatak yok. O yüzden mavi koyacağım. Gördünüz mü? Ya tuvalet kağıdı şey oldu ya. Allah Allah. Tuvalet. Ya bu ne biçim bir oyun? Ne biçim bir oyun? Ne biçim? Ne biçim? Ne biçim? Ne biçim ya? Ne biçim bir oyun bu?
Heh. Peçeteler şimdi gözükmüyor. Şunu tuvalete atayım. Peçeteler. Ya. Ya. Yeter. Yeter yeter. Ya yeter ben. Şunu istemiyorum. Allah Allah. Öf. Ya bu ne biçim bir ay. Öf, hiç beğenmedim bu oyunu. Öf. Bir daha da oynamayacağım. Al. Şunu koydum. Benim odam masama sonra eşyaları koyacağım. Ha, benim odama sonra devam edeceğim ben. Burası salon galiba. Ah, benim evim şöyle olacak. Ay oh. Arkadaşlar salonla birleşik mutfaklar var ya, ondan yapacağım. Ay. Yeni duvar kağıtları gelmiş. Şunları bunu koyacağım. Ay. Ah. Uf, mutfak çok zor olacak ya. Öf, önce salonu yapıyorum. Ay, ben gri koltuk seçecektim ya. Ne yapıyorum? Aa, birleşik koltuk yapacağım. Şaka şaka. Bence iki tane koltuk olsun. Şöyle. Şöyle. Şurası. Salon. Bir dakika arkadaşlar. Burası bence. Bence şey olmasın. Yani şey olsun. Şu. Arkadaşlar burası mutfak olsun ya. Ben böyle birleşik yapmıyorum. Mutfağın rengi şöyle olacak. Bu mutfağa yakışır.
Aynı duvarlar, aynı yerler. Şimdi buna şu kağıtları çöpe atayım. Neyse onlar görünmeyecek zaten. Şunu koyayım. Şöyle. Ay. Dur, bunu yapmayayım. Aa, bulaşık makinesi. Da. Dur. Şimdi buna ben çamaşır makinesi için şey koyacağım. Nerede o? İşte burada. Ay yere döküldü. Yere döküldü. Ne yapıyorum ya? Allah Allah. Musluğa koydum. Aa boynum. Şöyle. Buzdolabı. Buzdolabı yapayım. Büyük buzdolaplarından yapacağım. Mutfak nerede şu an? Mutfağı göremiyorum. Ha. Ay derime ne olmuş? 3 kişilik. Ha, bu oyun güzelleşti bir anda. Ne oldu anlayamadım. Anlayamadım ben. Bu oyun kötü mü iyi mi anlayamadım. Gerçekten. Benim. Şöyle yapacağım. Bakın. Ay. Ay. Ay böyle olmadı. Şu dolabı atayım. Şöyle. Bir dakika, evi bitirmem lazım. Şimdi çünkü dolabı şey yapacağım. Ay ne yaptım ya? Üf. Şöyle.
Arkadaşlar ben videoyu sonraki videoda tanıtırım. Ben videoyu kapatıyorum. Bay bay. Sizi çok çok öpüyorum.